Buradan sizler aracılığıyla bütün Ağrı'ya, Diyadin'e, Doğu Beyazıt'a, Eleşkirt'e, Hamur'a, Patnos'a, Taşlıçay'a, Tut'a sizlerden hep birlikte selamlar, sevgiler gönderiyorum. Aşkınıza, sevdanıza, ahde vefanıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Ağrı ile inşallah finali yapıyoruz. Ağrı'nın, Ağrılı kardeşlerimin hayır duasını alıyor. Pazar günü de sandığa gidiyoruz. 3 Kasım'da AK Parti'ye sahip çıktınız. 22 Temmuz'da AK Parti'ye daha güçlü şekilde sahip çıktınız. 12 Eylül halk oylamasında tehditlere rağmen, korkutmalara rağmen aldırmadınız. Türkiye genelinde rekor kırarak 95,8'de demokrasiye, özgürlüklere evet dediniz. Ağrı Havaalanı'na indim, helikopterle Iğdır'a gidemedim. Sis vardı. Ve ben Iğdır'a 110 kilometreyi o gün karadan gittim. Allah'ıma hamd ettim. Ve bölünmüş yoldan gittim Iğdır'a. Ya 110 kilometre bölünmüş yolu kim kazandırdı buraya? Şuradan Doğu Beyazıt'a şu yolları bu hale kim getirdi? Ya bunları görmemek için kör olmak lazım. Ama bazılarının gözü var, görmüyor. Kardeşlerim, dili var, hakkı söylemiyor. İnsanlar arasında biz ayrım yapmayız. Yapamayız. Biz hepimiz Fatih Sultan Mehmet'in torunları olduğumuz kadar Şark'ın büyük kumandanı Selahaddin Eyyubi'nin torunlarıyız. Biz Hazreti Mevlana'nın torunları olduğumuz kadar değerli kardeşlerim, Ağrılı Ahmet Hani'nin torunlarıyız.
İşte onun için Ağrılı Ahmet Hani'nin yasaklanmış kitabını, Memuzi'ni Kültür Bakanlığı eliyle biz bastık, biz. Japonya'dan, Kanada'dan, Avustralya'dan, Amerika'dan, Avrupa'dan binlerce, on binlerce, yüz binlerce turist şu Ağrı'ya gelsin. Ağrı Dağı, Süphan Dağı, İshak Paşa Sarayı, Meteor Çukuru, Balık Gölü, Nuh'un Gemisi her yıl yüz binlerce ziyaretçiyi ağırlasın. Ağrı'ya inşallah oteller yapılsın. Ağrı'ya yeni işyerleri açılsın. Ağrı'da özel sektör fabrikalar kursun. Üretsin. Azerbaycan'a, Nahçıvan'a, İran'a, Irak'a, Suriye'ye kamyonlarımız çalışsın. Ürettiklerimizi götürsün. Ağrı'da bizim kurduğumuz İbrahim Çeçen Üniversitesi'ne 80 vilayetten öğrenciler gelsin. 80 vilayet yetmez. Şam'dan gelsin, Beyrut'tan gelsin, Cidde'den, Sana'dan, Kahire'den, Paris'ten, Berlin'den öğrenciler gelsin. Onun için bir üniversite Ağrı'ya yetmez. İkincisi de olsun. Üçüncüsü de olsun. Değerli kardeşlerim, Ağrılı bacım, Ağrılı hanım kardeşim, her sabah çocuğunu hayır dualarıyla okuluna göndersin. Benim Ağrılı annelerim gözünü dağlara dikmesin. Gözünü okul yoluna diksin istiyorum. Ağrı'da her bir kardeşim akşam evine ekmek götürsün. Sofranın başında tüm aile toplansın. Huzur ve afiyetle bütün evlere neşe gelsin. Bunu yaparız sevgili kardeşlerim. Olmaması için bir sebep yok. 28 Ocak'ta Ağrı'ya geldim. Toplu açılışlar yaptım. 41 ayrı yatırımı 200 trilyon değerinde Ağrı'ya kazandırdık. Ve o gün İbrahim Çeçen Üniversitesi'ne yeni bir fakülte binası kazandırdık. Yeni havaalanı pistinin açılışını yaptık. Bölünmüş yolların, okulların, dersliklerin açılışını yaptık. Konutları hak sahiplerine teslim ettik. Belediyemizin yatırımlarını, ilçelerimize yaptığı hizmetleri o gün resmi olarak hizmete açtık.
Ağrı'da çok enteresan. Değerli kardeşlerim, güzel bir hatıra olarak bana bunu bildirdiler de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ağrı'da bir ailemizin 3. çocuğu doğuyor. Güzel bir ısra isim koymuşlar. İsmi ne biliyor musunuz? Mısra. Mısra. Ne var ki Mısra çok ağır hastalıklarla doğuyor. Aile çok tedirgin. Çocuğu kaybetmekten korkuyor. Bir gece Mısra rahatsızlanıyor. Anneler, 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 anneler. Bak size anlatıyorum. Bu çok önemli. Hemen çocuğu hastaneye götürüyorlar. Ağrı'daki hastane bu durumdaki bir bebek için uygun değil. Daha ileri donanımlı bir hastaneye gitmesi lazım. Hem de acilen. Sağlık Bakanlığı'ndan hemen Mısra bebek için jet ambulansımız görevlendiriliyor. Jet ambulansımız. Uçak Ağrı'ya iniyor. Mısra bebeği alıyor. Ankara'ya götürüyor. Mısra'nın Ankara'da tedavisi yapılıyor. Şu anda da elhamdülillah çok çok sağlıklı. Var mı bunun ötesi? Bir bebeğimizin elinden tutmaktan, o küçücük parmaklarının sizi kavrayışını hissetmekten ötesi var mı? Mısra'nın annesini, babasını sevindirmekten ötesi var mı? Benim insanım bu hizmeti fazlasıyla hak ediyor. Daha da fazlasını hak ediyor. Değerli kardeşlerim, işte AK Parti iktidarı bu. Ağrı'ya, merhum Ahmet Hani'nin memleketine üniversiteyi biz kurduk. Bu üniversitemizin, değerli kardeşlerim, bu üniversitemizin bakın süratle kampüs gelişiyor. Bünyesinde 4 fakülte, 4 yüksekokul, 2 enstitü ve 3 meslek yüksekokulu şu anda hizmete girdi. Bu yıl Eczacılık Fakültesi, Doğa Bilimleri ve Mühendislik Fakültesi, Eleşkirt ve Doğu Bayezid Yüksekokulları, Turizm ve Meslek Yüksekokulları öğrenci almaya başlıyor. Değerli kardeşlerim, Ağrı'da havaalanını uluslararası standartlara kavuşturuyoruz. 2012'de yeni terminal binasının tamamı bitiyor. Artık Ağrı'dan haftada 7 gün İstanbul'a, 6 gün Ankara'ya uçuş yapılıyor.
Biz geldiğimizde Ağrı'da sevgili kardeşlerim 17 kilometre bölünmüş yol vardı. Şimdi inşallah, inşallah. Şu anda biz 8 yılda 220 kilometre bölünmüş yol yaptık Ağrı'ya. Vaka ortada. Ağrı Patnos arası bölünmüş yolu inşallah seneye tamamlıyoruz. Erzurum Gürbulak yolunun ihalesini yaptık. Seneye tamamlıyoruz. İshak Paşa Sarayı'nın restorasyon ihalesini tamamladık. İşe başladık. Ağrı Dağı, Hazreti Nuh'un gemisinin tufandan sonra indiği yer olarak biliniyor. Ülkemizin ve Avrupa'nın en yüksek noktasındaki en büyük buzulu ile dünyada Alaska meteor çukurundan sonraki ikinci büyük göktaşı çukuru da Ağrı Dağı'nda bulunuyor. Bütün bu özellikleri sebebiyle 2004 yılında 88 bin hektarlık bir alanı Ağrı Dağı Milli Parkı olarak tescil ettik. Ağrı'da 166 trilyon lira kaynak kullanarak değerli kardeşlerim 299 kilometre asfalt, 3325 kilometre stabilize yaptık. Kardeşlerim, bakınız bu attığımız adımlarla beraber benim en çok önemsediğim şey şu. Ağrı'da eğitimde nereye geldik? Değerli kardeşlerim, bakınız şu anda üniversitelerde biz gelmeden önce MHP döneminde 45 lira burs veriyorlardı. Biz 240 lira veriyoruz. Üniversite öğrencilerine. Üniversite öğrencilerinin ellerini bir göreyim. İbrahim Çeçen maşallah. Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurdunda kalanlara 150 lirada beslenme yardımı veriyoruz. 390 lira. İnşallah master yapacağınız zaman 480 lira. O zamana kadar tabii çok artacak. Ama bugün ben size bir müjde veriyorum. Bakınız, artık kara tahtaları kaldırıyoruz. Akıllı tahtaya geçiyoruz. Bilgisayar donanımlı akıllı tahtalar. Değerli kardeşlerim ve tüm dünyaya internetle bağlı. Her çocuğumuza birer tane elektronik kitap vereceğiz. Şu gördüğünüz elektronik kitap. Bunu ücretsiz olarak vereceğiz.
Ücretsiz. Değerli kardeşlerim, 4 yıl içerisinde vereceğiz, sana da vereceğiz. 4 yıl içinde okullara bu akıllı tahtaları monte edeceğiz. 4 yıl içinde elektronik kitapları dağıtacağız. Sevgili Ağrılılar, bunun içinde bütün müfredat var. Bütün ders kitapları var. İstersen bununla gidip gel. Bu şekilde ve 4 yılda 4 yılda 4 yılda bunların montesi bitecek. Peyderpey okullara bunları monte edeceğiz ve bu elektronik kitapları da dağıtacağız. Ben neyi düşünüyorum biliyor musunuz? Yahu diyorum, Amerika'da Edward, George, Mary, onlar bundan istifade ediyor da, bu teknolojiden istifade ediyor da, benim Ağrı'mda Ahmet'im, Mehmet'im, Ömer'im, Akif'im, Ayşem, Fatma'm, Hatice'm niçin bunlardan istifade etmesin? Neden? Neden? İşte onun için biz bunları ücretsiz olarak sizlere dağıtacağız. Ve bunları okullara süratle monte edeceğiz. Yaptık. Bakınız, Ağrı Devlet Hastanesi, Eleşkirt Devlet Hastanesi, Diyadin Devlet Hastanesi, Merkez Eğitim Aile Sağlığı Merkezi'ni tamamladık, hizmete açtık. Doğu Beyazıt Devlet Hastanesi, Hamur Devlet Hastanesi, Ağrı Devlet Hastanesi Acil Ünitesi, Patnos Devlet Hastanesi Ek Binası, 5 adet Aile Sağlığı Merkezi'nin yapımına biz başladık, tamamladık, hizmete açtık. Ayrıca Diyadin Devlet Hastanesi, Merkez Devlet Hastanesi ve 6 adet Aile Sağlığı Merkezi'nin yapımına da süratle devam ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda onları da tamamlayıp hizmetinize sunacağız. Şimdi soracağım, şu Ağrı'da biz geldiğimizde biliyor musunuz tomografi cihazı yoktu. MR cihazı yoktu. Ama şu an her ikisi de var. Diyaliz cihazı 9 taneydi. Şimdi 50 adet diyaliz cihazı var. 112 acil değerli kardeşlerim bir taneydi. Şimdi 12 tane 112 acil var. Koskoca Ağrı'da kaç ambulans vardı biliyor musunuz? 4 tane, 4. Şimdi 21 ambulans var Ağrı'da. Uzman doktor sayısı biz geldiğimizde neydi biliyor musunuz? 20-20. Ah benim Ağrılı kardeşim. Şimdi 167 tane uzman doktor var.
Ebe ve hemşire 364'tü. Şimdi 857 ebe ve hemşire var. Kardeşlerim, istediğin hastaneye gidiyor musun? İstediğin eczaneden ilacını alıyor musun? Biz gelmeden önce MHP'nin döneminde hastanelerde rehine kalıyor muyduk? Ben sizden yardım istiyorum. Ne biliyor musun? Şu şehirleri değiştirelim. Şu şehirleri değiştirelim. Ben inanın şu caddeler üzerindeki evleri görünce benim yüreğim kan ağlıyor. Sizleri mağdur etmeden Ağrı şehrimizi ilçeleriyle TOKİ'yi devreye sokmak suretiyle anında gelin değiştirelim. Ben hazırım. Siz hazır mısınız? Ama bak, geçen gelişimde şu Kağızman Caddesi ile ilgili bana söz verildi. Ama hala Karayolları ve Ulaştırma Bakanıma sordum. Hala sıkıntımız var, ikna edemiyoruz diyorlar. Şimdi Kağızman Caddesi bize yardımcı olacak. Bize yardımcı olsun ki burayı bölünmüş yol haline getirelim. Değil mi? Şu Kağızman Caddesi bir bölünmüş yol haline geldiğinde buralar çok daha farklı olacak. Çok daha güzel olacak. Hem buralardaki kardeşlerim kazanacak, hem Ağrı kazanacak. Çünkü Ağrı'ya bunlar yakışmıyor. Adalet. Doğu Beyazıt Adalet Sarayı'nı tamamladık. Hizmete açtık. Patnos inşaatı devam ediyor. TOKİ olarak bugüne kadar Ağrı'da 3063 konut uygulaması başlattık. Değerli kardeşlerim, bunların 448'ini tamamladık. Sahiplerine teslim ettik. Diğerlerinin inşaatı devam ediyor. Tarımda 2002'de biz geldiğimizde 29 trilyon tarımsal destek verilmişti. 2010'da biz 36 trilyon destek verdik. 2003'ten 2010'a 426 trilyon destek verdik. Hayvancılık desteği 113 trilyon ayrıca. Ah benim kardeşlerim, Ziraat Bankası benim Ağrı'daki çiftçi kardeşime %59 faizle kredi veriyor. Şimdi %5. %5. Halk Bankası esnaf sanatkara %47 faizle kredi veriyor. Şimdi %5. Devlet Su İşleri olarak Ağrı'mıza 267 trilyonluk yatırım yaptık.
Değerli kardeşlerim, içme, sulama, kullanma ve sanayi suyu problemini uzun vadede çözecek olan Ağrı Yazıcı Barajı'nı 2008 yılında hizmete aldı. Biliyorsunuz değil mi? Yıllardır yapımında aşama kaybedilmemiş olan 25 bin hektar araziyi sulayacak Ağrı Ovası Yazıcı sulaması inşaatını hızlandırdık. Onu da süratle bitireceğiz inşallah. 2009 yılı sonunda ihalesini yaptığımız Ağrı İçme Suyu Arıtma Tesisi ve isale hattı inşaatında çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah önümüzdeki 2 ay içerisinde onu da tamamlayacağız. Böylece Ağrı'ya içme suyu noktasında da o sıkıntısını aşacak, kullanma sanayi suyunu da sağlamış olacağız. 20 adet taşkın koruma tesisini tamamladık. Birçok yerleşim yerini ve araziyi taşkın zararlarından koruduk. Değerli kardeşlerim, ben bu son Ağrı'da final yaparken sizlerden bana hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Ağrı bize hakkını helal ediyor mu? Değerli kardeşlerim, şunu bilin.